Selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Uzun süre sonra sizlerle birlikteyiz. Queen'in de çiftleşme dönemi yaklaştı. Birkaç güne inşallah onu da eşleştireceğiz. Onu buraya mecburen kapalı yerimize aldık. Buraya bağladık kardeşlerim. Dışarıdan başka köpekler gelmesin diye. Tavşanlar da görmüş olduğunuz gibi büyüdüler. Çok tatlı bir şey oldular bunlar. Gel gel gel. Gel yaramazlar, gelin. Hani mamanız bitti mi? Getir bakayım, gel. Çık bakayım sen şunun üstünden. Gel bakayım. Ha, yemişsiniz. Yemişler, pisletmişler içine kardeşlerim. Şimdi onları biraz mamalarından verelim. Yeseler de yemeseler de abi. Önlerinde sürekli mamaları olsun. Bu buzak yemi. İnek yavrusu var ya. Buzak yemi bu. Ondan veriyoruz.
Ey maşallah var ya, gören de zannedecek ki yemek vermiyoruz onlara. Hepsi kabın üzerine böyle çöktü yani. Sen de git, sen de git, hadi. Abi hepsi sığacak onun içine de şöyle kabın yanından yeseler sıkıntı olmayacak. Bunu bilerek burada tutuyorum. Tuvaletlerini yapıyorlar böyle kabın içine. Şu anda kafa göz hep birbirine girdi. Bak şu girmiş yaramaza bak, yaramaza içine girmiş. Tamam mı? Dışarıdan yese aslında kardeşleri de rahat bir şekilde yiyecek. Suları da var. Sularını böyle bir kaba koydum ya. O kendi sulukları yetmiyor. Her gün değiştirmek zorunda kalıyorum. Daha doğrusu doldurmak zorunda kalıyorum. Şimdi buradan böyle ayrılalım biz. Mamalarını verdik. Suları da var. Queen'i olmadı var ya, bu akşam yine bir götürelim. Erkek köpeğinin yanına. Komşumuzda. Dün mü? Ondan önceki gün mü ne götürdüm ben. Olmadı o iş. Sanırım birkaç gün içinde olacak gibi. Belirtiler o yönde. Mamasını bile yememiş. İspenç yavrularımızı da böyle artık ara ara açıyorum. Salıyorum onları. Ayakları toprağa değsin. İşte birazcık böyle ot, böcek yesinler. Ki çabuk büyüsünler diye. Filemizin üstüne de şöyle bir bakalım sizle beraber. Var mı bir olumsuzluk? Ağaçtan dökülen böyle yapraklar gelmiş üstüne. Burayı böyle güzel bir yer yaptık.
Erikler de büyümüşler. Bu erik ağacı ilk defa meyvesini verdi bu sene. Şu ağaç. Burada da bir tane var. Şu. Bu geçen sene de vermişti ama çok az veriyor böyle. Şurada bir tane yamuk bir ağacımız var. Devrildi devrilecek yani böyle. Kümesin önüne gölgelik yapıyor aslında. Bu da erik verdi. Böyle ağaçların altında karanlıkta kaldık. Ağaçlar yaprak açınca. Ama çok güzel, çok serin burası. Bu kümesimiz boş. Burada o civcivler duruyor şimdilik. Ondan sonra buradaki kümesimiz boş. Cüce koşin yavruları alacağız. Düzce'de bir yerde buldum da araç ayarlamaya çalışıyorum. Eğer bulursam bu akşam gideceğim inşallah. Şöyle bir 10 tane cüce koşun yavrularından. Ne kadarlıktı? 3 haftalıktı onlar. Adama ayır dedim bana. Ayırdı sağ olsun. Bir aylık olmuş onlar da. Tabii biz bir haftadır bekletiyoruz adamı. Ondan sonra bir de 1+1 var. Hangi renk biliyor musunuz? Limon diyorlar, lemon diyorlar. Böyle sarı renginde, kuyruğu ve yakası beyaz. Ayırdığım civcivler de o bir aylık olanlar da, onlar da buff motlet sanırım. Sarılı beyaz böyle benekli, sarı beyaz sarı beyaz böyle. Onları ben aslında onlar için gidecektim. 1+1 var dedi. 5 aylık, onları da alır mısın? Uygun fiyat söyleyince tamam dedim, onları da ayır bana, onları da alacağım. O 1+1 olanlar adamın köyündeymiş, Düzce'de bir yerde. Ondan sonra bir ev daha var sanırım. Civcivler oradaymış. Bakalım hangisini alabilirsek gittiğimizde, tabii gidebilirsek. Bir dışarı çıktım geldim bugün, var ya ortalık yanıyor. Kalabalık abi dışarısı. Daraldım, bunaldım yani böyle. İşlerimi hallettim, döndüm hemen. Hayvan sayımızı çoğaltacağız kardeşlerim. Ha bu ikisi horoz. Bununla bu horoz. Ondan sonra şu beyaz horoz. Şu diğer beyaz tavuk. Bunlar 1+1 olacak büyürlerse.
Bunları da sanırım ya vereceğiz ya yanına bu tavuk alacağız. Duruma göre bakacağız. Bugün 24 Nisan. Gurk tavuğumuz da bu arada 26'sında akşam çıkımları başlayacak. 26 Nisan akşamı tam 21 gün oluyor. Kaç gün kaldı? 2 gün kaldı. Onları sabırsızlıkla bekliyorum. Onların içinde cüce koşun yumurtaları var. İspençler var. Siyah kar yağdı, sarı kar yağdı. Ondan sonra başka renkler de var içinde. O bizim bir tane beyaz horozumuz vardı burada. Yanında sarı bir tavuk vardı hatırlarsanız. Eski izleyenler bilirler. Onun yumurtaları da var. Öyle bir çalışma yaptık. Onlardan da alacağım yavruları merak ediyorum. Aslında hiçbir şey almasak da yani 12 yumurtanın da 12'si doluydu. 12'si de güzel bir şekilde çıkarsa, güzel güzel onları büyütürsek onlar bize yeter de artar aslında. Çünkü düşünsenize yani 12 tane civciv. Abi 2+1 takım yapsan, 1+1 takımlar yapsan kümeslerini doldurursun yani. Buradaki köpeğin kulübesi şu anda boş. Onu böyle buraya karşıya aldık çünkü. Bura çok güzel oldu abi. Gidip gelip var ya buraya bakıyorum. Çekiyorum bir sandalye şuraya. Evin dibine. Orada oturuyorum öyle. Çayımı, kahvemi. Mis gibi serin abi. Ağaçlar zaten şemsiye görevi görüyor böyle serin serin. Kuş sesleri. İnsan böyle bir yerde yaşadığı için böyle ses tonu da düşük oluyor. Aslında o bendeki huzurdan kaynaklı aslında. Bir de kimseyle de konuşmuyorsun yani. Kendi kendine mi konuşacaksın burada? Evde olduğum zaman ben bu şekilde takılıyorum yani hayvanlarla uğraşıyorum, ne bileyim. Kümesleri temizliyorum. Şu an tabii bir şey yok elimizde de işte. Tavşanlar aldık ama tavşanlar inanın var ya böyle çok şey yapıyorlar. Siz söyleyin, çok pisletiyorlar kümesi. Bayağı zahmetliymiş yani bakımı. Besleyecek olanlar varsa biz tecrübelerimizi paylaşalım onlarla. Queen ne yapıyorsun abisi orada? He? Bak yere eşersin, ormana doğru böyle çıkarsın, gebertirim seni, sana söyleyeyim. Bakma oradan, gel böyle. Bunun var sanki bir sinsi planları ama dur bakalım. Kapıyı kapatıyorum böyle abi olmadığım zaman. Ya zaten buraya köpek möpek giremez herhalde de. Çünkü şu yandaki telde çevirdik ya. Yandaki ev sahibi şu çitleri çekince oradan en azından girişleri engellemiş olduk.
Buradan da biraz altlardan açık vardı. Onları da ben kapattım. Yine de mesela bizim köpeği saldığım zaman çıkıyor bir yerden. Nereden çıkıyor bilmiyorum. Şöyle videomuzu bitirelim kardeşlerim sizle. Ormanın dibinde. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.